Hayrın yayılması için hemen müminler varabitu diyor Cenab-ı Allah. Birbirine bağlantıları möhkem olsun. Cenab-ı Hak öyle istiyor. Ben gelir giderim. Sonra İstanbul'da bazı kimseler der ki bizim haberimiz yok. Haberimiz olmadı geldiğinize dair. Kafirlerin, münafıkların, onlara ait olan kimselerden birisi gelse şerde bir adım ileri, gelmeden önce haber verip karşılarlar. Nerede geldi, geldiği halde haberleri olmasın. Biz müminler, uyur müminler olduğumuz için her şeye müstahak olduk. Her ihanete, ihanet, yani aşağılatıcı her şeye müstahak olmamızın sebebi Müslümanların arasında rabıtaları olmayışıdır. Estağfirullah.
Göremiyoruz.
Ya eyyühellezine amenu, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey iman edenler, kaç emir var Kur'an-ı Kerim içinde? Bin emir, bin yasak. Ya eyyühellezine amenu sbiru ve sabiru ve rabitu vettekullaha leallekum tuflihun. Rabitu diyor. Murabata. İki kişi mabeyninin bağlı olmasını istiyor Cenab-ı Allah. Ayrı olmasını istemiyor. Ben buna tutarken bu o eliyle onu tutsun. Müminler böyle olacak. O sudan bile asker geçerken el ele tutturuyor da öyle sudan geçiriyor. Çünkü teki alıyor su. Alacak yerde bırakmıyor. El ele olduğundan birbirlerine destek oluyor, yıkılmasına mani oluyor. Suyu öyle geçiyor. Tek tek bırakmıyor azgın sudan geçerken. Azgın dünyanın tarifinde en azgın olan devir kafirlerin, münafıkların, sapıkların en azgın olduğu zaman bu zaman. Darmadağın Müslümanlar. İki kişi elin, elinden tut, tutmaya yaklaşmıyor. Zikir meclisinde bazı defa el ele tutar, bazıları böyle tutar. Oradan bile elini vermeyi istemez. Üşenir, böyle tutar. Ver elini tut. Yok. Nefsaniyetimiz öyle kötülenmiş. Murabata. Bak, yüz sene bu kaybolmaz.
Bunu kopart, bu tesbihin ipliğini kopart, akşama kadar yarısı kayboldu bunun. Üç günde bir tane kalmaz. Bir tane kalırsa onda sen savurursun, bu da gitsin dersin. Sonra imamı, imamesi de var. İmam olacak. Hepsini düğümleyen imam. İmamsız Müslümanlar, imansız Müslümanlar oluyor. Rabıtasız, imamsız, biatsız Müslümanlar imansız kalıyor. İmanı yitirir, şeytan kapar, kaçar. Sizin imamınız yok der şeytan, ben size imam olayım. Ben atanmadan nasıl, nasıl e, tarikat yürür, nasıl şeriat yürür? Ne şeriat yürür, ne tarikat yürür. Bazı akılsızlar beyatsız olacak diyormuş. İmam. Menakib okuduğu halde içinde oku, menakibi okur anlamaz. Menakib okuyunca kadar kaset, kaset de öyle. Kaset daha hala söyler. Beyatsız mümin son nefeste diyor, cahiliyet ölümüyle ölmesinden korkarım dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Tabi olacak adam olmaz. Kime bağlısın? Özbek.
Kur'an'a, Kur'an'a, namaza, ondan sonra şey efendim, şey efendim, şey Sultan de,
Kime bağlısın?
Ha.
öyle Sultan de
Ha?
Zat halime bağlıysa zararı yok.
tamam.
Davayı bak.
Tamamen
Ha. İşte tenezzül olacak hiç olmazsa bir kimsede. Filan kimseye bağlıyım. Filan kimse hocamdır, filan kimse şeyhimdir, filan kimse efendim delilimdir, filan kimse mürşidimdir, filan kimse rehberimdir demeye tenezzül olacak. Kimsenin tenezzülü yok ki. Şimdiki Müslümanlar kibirli Müslümanlar.
Eyvallah Sultan.
Çok kibirli. Bir şeytan tayfa da geldi şeyden, Hicaz tarafından, bozdu koca memleketin şeyini, itikadını. Onlar da sapık. Sana diyor yok, kimseye dinleme, sakin, sakın kimseye tabi olma. Kur'an'a tabi ol. Bırak, haydut. Kur'an'ı sen de bilin.
Eyvallah.
Kur'an'a tabi olacak dediğinde Kur'an'ı bilene tabi olacaksın. Kur'an'a tabi olacak.
O da Şeyh Nazım'dır.
Kur'an'a tabi olacakmış. Kur'an'ı sen ne bilin? Nasıl tabi olacaksın? Kur'an'ı bilene tabi olacaksın. Yanlış söylüyor.
Eyvallah.
Kur'an'a uyacakız biz diyor.
Eyvallah size Sultan.
Kur'an'a uyana uyacaksın.
Eyvallah.
Kur'an'ı bilene tabi olacaksın.
Eyvallah.
İşte böyle saçma sapan oldu. Millet onun için izzet makamından zillet makamına attı Allah Celle ve Ala. Çekiyor. Alemi İslam. Türkiye'si de öyle, Pakistan'ı da öyle, Arabistan'ı da öyle, Şam'ı öyle, Şark'ı öyle. Hepsi. Kur'an'a uyacak. Kur'an ne diyor? Peygambere uy diyor.
Eyvallah.
E, hadise. Hadisi sen ne anlar? Bir kimse girmiş, bir mescide bakmış, birisi yatıp duruyor. Ona gelip dürtmüş, demiş ki, ne yatırsın burada? Kalk ileride hadis okuyor. Dinlesene, burada ne yatırsın demiş. Sen git dinle demiş ona. Sen neye dinlemezsin? Biz o hadisi söyleyenin femu saadetinden dinleriz.
Allah.
Onu dinlemeye sen muhtaçsın. Git oraya sen demiş. Karıştırmıyorum hadi. Şimdi Peygamber natıkıdır. Kur'an-ı Kerim natıkıdır.
Eyvallah.
Kur'an-ı Kerim'in konuşması natıkıdır.
Eyvallah.
Kur'an-ı Kerim'le konuşan peygamberdir.
Eyvallah Güzel Sultan. Eyvallah.
Aleyhisselatü vesselam. Onun da nutku durmaz.
Eyvallah.
Onun meclisi dağılmaz.
Eyvallah.
Peygamber meclisi.
Eyvallah Güzel Sultan.
Ama oraya adamları kabul ederler. Ricalullah olan, ricalullah olan kimseleri kabul ederler. Ricalullah, evliyaları kabul ederler oraya, oraya. O meclise. Hitabı daimdir Peygamber Zişan'ın.
Eyvallah.
O zat onlardanmış. Sen diyor git. Onu orada sen dinle. O Hızır peygambermiş. Ona kalk git dinle diyen. O demiş ki çok ileri gitme, senin kim olduğunu şimdi haber verirsem millet senin tüyünü de bırakmaz üzerinde. Hızır peygamber acele kaçmış. O, o zat ya Rabbi diyor, kimdir bu senin kulun? Bu kimdir? Hiçbir tesadüf etmeyen. Benim evliyalarım gizlidir. Gizli evliyalarım var. Ricalül gayb'dan da o.
Eyvallah.
O ondan haberi yok. Hızır peygamberin. Git demiş, şimdi senin kim olduğunu bildirirsem milletin elinden kurtulamazsın. Görürsen dinle orada. O da talim için bize. Hadis, peygamberden işiten kavim var. Boyuna işiten kavim var. Onun meclisinden ayrılmayan. Onları Bilen, bulan, dinleyenden biz onlara yetişmeye kolay değil. Onları bulanlara yetişirsek saadettir. Ee, Kur'an'a uyacağız biz diyor. Maşallah. Yalnız Kur'an ile iş bitseydi Cenab-ı Hak gökyüzünden yalnız Kur'an indirirdi. Böyle hazır. Herkes alır, alır, kapışır, gider, okur ve amel eder. Peygamberi yollamayacaktı Allah. E peygamber niye gönderdi? O gönderdiği kitabın tatbikatını yaptırtmak için. yüz yirmi dört bin sahabeye talim için peygamber geldi. Yoksa doğrudan iner, herkes alır. Efendim, gökyüzüne böyle kitaplar inerken kapar, alır, okur gider. Lakin peygamber gönderdi. Peygambere efendim lüzum olmasaydı göndermeyecekti. E şimdi peygamber yok, peygamber varisi var. Sen nasıl inkar edersin? İşte bu avanakta söyler bana, Kur'an, Kur'an'a uyarın der bana. Kur'an'a uyana uyarın. Düşün. Her şeyi düşünün. Evet, bu daima işte hedef alınacak, yıkılması gereken bir yer var. Bu İslam alemin itikadını bozanların, efendim, onların üzerine endaht etmek lazımdır. Onları bombardıman etmek lazımdır. Onun için hemen her mecliste onlara hücuma memurum. Neden? Umumi itikadı bozdular. Ve milleti şeytana tabi kıldılar. Ümmeti şeytana tabi olmaya davet ediyorlar. Peygambere, peygamber varislerine değil, şeytana tabi olmaya çağırıyorlar. Peygambere, peygambere tabi olanlara bid'at ehli diyorlar. Alça, alçaklar. Onun için nerede rast gelirse endah. Onların üzerine ateş. İlahi kahır onları tüketsin.
Amin.
İslam'ın efendim kadir kıymetini tenkis etmeye başka bir şeyleri yok. Müslümanları dalalete sürmekten başka bir işleri yok. Parayla dinlerini satan melunlar. Yani Vehhabilerin saltanatı gittikten sonra vereyim onları. Kaç kişi onların söz, sözünü söyleyecek. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak her şeyi Kur'an-ı Kerim'de talim etmiş. Müminlere Öğretmiş, göstermiş. Lakin nerede ne var? Onun kullanılması nerede olacaktır? Onu erbabı olan kimse bilir ki Cenab-ı Allah fesel bihi habira. İşten haberi olana sual et. Bir işten haberi olmayana sorursun ne? Tiyatro sanatından soracaksan Hacı Yaşar'a, değil mi? Zümbüllü İsmail. Çiftçilikten soracak olursan Nizamettin'e sor. Efendim alışverişten soracak olursan Doğan'a sor. Usta işinden, kanalizasyon işlerinden erbap soracak olursan Hacı Ahmet Efendi'ye sor. Bankacılıktan soracak olursan Cihat Bin'e sor. Dokumacılıktan soracak olursan erbap olan Hacı İsa Bin'e sor. Kuyumculuktan soracak olursan Hacı Mehmet'e sor. Ha Yunus, Yunus'a sor. Hasıl-ı kelam her birerleri, her bir işi o mesleğin erbabından soracaksın. Allah öyle emrediyor. Alakası olmayan adama sen ne sorarsın? Alakası olan adama soracaksın. Kur'an-ı Kerim'de de fesel bihi habira. Kur'an-ı Kerim içinde, Kur'an-ı Kerim'de nerede ne var ve nasıl kullanacağını bilen adama soracaksın. Şimdi eczacının dükkanını ben satın almakla eczacılık yapabilir miyim? Veyahut eczacı olduğum halde hekim reçete yazıp da göndermese, ben gelen hastaya o kadar bin ilaç var onun içerisinde. Verebilir miyim? Reçetesiz verirsen mahkum eder hükümet seni. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'in içerisinde insanların zahir ve batın bütün dertlerine, cemiyetlerin, milletlerin, ümmetlerin hal ve şanına dair her şey var.
Eyvallah.
Lakin hangisi ne içindir bilmedikten sonra kitabı başından açıp da sonuna kadar okumayla iş bitmez ki. Yok. Nerede ne var bileceksin, kime ne lazımdır onu da vereceksin. İşte bu yok. Koskoca Türkiye'nin içerisinde bu, bu kabiliyette adam tek adam yoktur. Tek adam varsa ayağının altında öpeceğim. Göster bir tane. Söyle filan şeyhtir de. Şeyhleri de böyle görüyorum. Avcımın içindedir. Türkiye'nin şeyhleri. Şeyh, şeyh başka, alim başka. İlime çalışan kimse başka.